Şimdi tefsir diyor ki hazine nedir? Hazine diyor kîle levhan min zehebin mektubun, bir altından bir levhaydı. O levhanın bir canibine böyle yazılmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Acibtu limen yu'minu bil kaderi keyfe yahzun. Tacip ediyorum bir adam kaza ve kadere iman ettiği halde niçin hüzün çeker? Bir adam bilir ki Allah'ın takdir ettiği bir hemen hal zuhur edecektir. Bunu bildikten sonra niçin dünyanın üzüntülerine üzüntü çeker, fazla mahzun olur? Böyle olmasaydı böyle olursa böyle olacaktı, sen bunu çekeceksin. Başka çare yok. Ya, bu bir. Ve acibtu limen yu'minu bir rizki keyfe yet'ab. Yani acayiptir bir adam imanı var ki razzaktır Cenab-ı Hak. Neredeyse kısmeti verecek. Niçin sıkıntı çekiyor rızk için? Çalışsın ama sıkıntıyla değil, hırsıyla değil. Evet. Acibtu limen yu'minu bil mevti keyfe yefrah. Acayiptir. Bir adam bilir ki ölecek. Baba gitti, ana gitti, kavme kabile gitti. Her gün kafileyle gidiyorlar. O da gidecek. Böyle gittikten sonra neden bu dünyanın malı servetiyle ferahlanıyor? Dört eliyle tutuyor da aman gitmesin. Bu hemen hal, sen de gideceksin, o da gidecek. Öyleyse nedir bu? Acibtü limen yu'minu bil hisabi keyfe yagfel. Acayip bir adam ki iman etmiştir. Allahu Teala'nın huzuruna her insan, bütün insanlar hazır olur. Hesabı kitap vardır. Herkesin ameli ölçer de mükafatını verilir yahut ceza çeker. Nasıl olur da gafil olur Cenab-ı Hak'tan Allah'a karşı isyan eder. Acibtü limen ya'rifu dünya ve tekallubaha keyfe yatmainnu kalbuhu ileyha. Acayip bir adam ki dünyanın halini görüyor. Dünya bir dairede devredemez, çemberi devran. İster zengin olsun, ister memur olsun, ister yüksek olsun, ister fakir olsun. Birkaç senede aynı halde durmaz ki. Her sene devran ediyor, ya iner, ya çıkar, ya tebeddülat hasıl olur. Böyle dünyanın daima mütekellip olduğunu gördükten sonra nasıl kalbini dünyayla bağlar? Geçen sene bu sene değildir. Benim bugün geçen seneki vücudum bu seneki vücud değildir. Bu sene başkadır. Ya daha zayıftır, ya daha kavidir, ya nedir bu. Sonra eleyha La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka bir maksud, ma'bud, mevcud yok. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun hak peygamberidir. Bir suretinde bu yazılmış. Ve fi canibil ahir, ikinci tarafında da bu kelimeyi yazmıştır. Enallahu la ilahe illa ene. Allah benim, Halik benim, yoktan var eden benim, hakim benim, mülk benimdir.
Ene vahdi la şerike li. Ben birim, şerikim nazirim yok. Halaktul hayre ve şerre. Şerri de halk ettim, hayri de halk ettim. Fakat hayri yapanları severim, şerri yapanları sevmem. Halk başkadır, sevmek başkadır. Fetuba ne saadet limen halaktuhu lil hayri. Bir adamı hayır için halk etmişim de onun elinde hayri icra ederim. Eğer ki halk benimdir, fakat bir adam iradesini, ihtiyarını orada sarf eder de onun elinde umur-u hayriye cereyan eder. Ne saadet o kimseye. Ve ecreytuhu ala yedihi. Yedine icra ettim hayri. Vel veylu limen halaktuhu lişşerri ve ecreytuhu ala yedihi. Veylu kimseye ki şer için halk etmişim de onun elinde cereyan ediyor. Zannederim aşağıda Mahmud Paşa'nın aşağında bir cami var ufak. Onun üstünde yukarıyla yazılmıştır. Ve nerede bulmuşsa bilmiyorum onlar. Savi namındaki tefsirde böyle tefsir ediyor. Ve yeselûneke an zilkarneyni. Ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Zilkarneyn'den soracaklar sana. Diyor ki Ali ibn Ebi Talib kerremallahu vecehu Resul-i Ekrem'den sordu Zilkarneyn'in hakkında malumat istedi, dedi. Böyle emretmiş. Huve abdun nasihun lillahi teala. Salih ve nasih bir adam idi. Allah'ın bir kuluydu. Böyle vermiş cevap Resul-i Ekrem. Uzeyr, Lukman, Zülkarneyn üçünün de ismini Kur'an-ı Azimüşşan'da şeyle gidiyor, meth ile gidiyor. Diğer peygamberler gibi. Lakin sarahat yok nübüvvet-i risalete. Nübüvvet-i risalete sarahat olmadığından dolayı ulema demişler ki biz sarahat olmadığı yerde cesaret etmeyiz peygamber demeye. Ya salih velidir, yüksek evliya Allah'tandır. Fakat peygamber diye bir sarahat olmadığına binaen biz peygamber diyemeyeceğiz. Bazıları da demişler ki madem ki o biri peygamberlere yaptığı senayı onlara da yapmış, biz de ona diyebiliriz. Bir ihtilaf var. Yani vilayetlerinde veli, yüksek veli olduklarında şüphe yok. Fakat peygamberlikte tereddüt vardır. Onlar ve yeselûneke an Zülkarneyni. Zülkarneyn'den sual edecekler. Zülkarneyn neye denilmiştir? Karn boynuz demek. İki boynuzlu. Demişler ki başında her iki tarafında ufak iki boynuz vardır. Bu bir. Bazıları demişler ki ilmi zahir ile ilmi batını ihata ettiğinden dolayı iki karın sahibidir. Bazıları demişler ki şerk ve garbi ziyaret ettiği için iki karın sahibidir. Bazıları demişler ki mülk-i Rum ile mülk-i Farisi elde ettiği için Zülkarneyn'dir.
Ve huvellezî benel Eskenderiye ve semma be ismihi. Mısır'ın Eskenderiyesini bina eden odur ve kendi ismiyle isnad etmiştir. Ve lem yekun nebiyyen kattu fakat velidir. Birbirine karıştırırlar. İskender Zülkarneyn'dir bu. Bir de ikinci İskender var, o Rom'dur ve küfür üzerine geçmiştir. O İsa Aleyhisselam'dan 300 sene evvel dünyaya gelmiş. Yunan ile, İran ile birçok davaları olmuştur. O da İran'ın yarısına kadar gitmiş ve İran'ın bugünkü Romiye şehrini almış, bina etmiş. İsmini Romiye koymuş, Romiye. Ondan dolayıdır kalmıştır. Hakaik-i tarihiyeyi değiştirmemişler. Bak Acem değiştirmemiştir. Yine Romiye şehri var bugün. Romiye şehrini İskender almış ve bina etmiştir. Gah İran galibi olmuş, ta burada Üsküdar'a kadar gelmiştir. Gah o galip olmuş, ta Romiye'ye kadar gitmiştir. Fakat bu o değildir. Bütün dünyaya hükümdar üç kimse olmuştur. Dört olacak, dördüncüsü de Mehdi'dir. Şeddad, Buhtun Nasır kafirlerden, bir de Süleyman Aleyhisselam ile İskender Müslümanlardan. Evet. Ve yes'elûneke Zülkarneyn ve Şeddad. Şeddad bin Ad, Adın el-Ula. Kafirlerden. Süleyman ile İskender Zülkarneyn müminlerden. Bu diyor Sam'ın evladındandır. İbni Acuzetin, bir acuze bir karının evladıydı. Leyse leha gayruhu. Bundan başka evladı yoktu. Esvedül levni. Şekli siyah idi. Ala şeriatı İbrahim'e. İbrahim Aleyhisselam'ın şeriatı üzerindeydi. Ve esleme ala yedihi. İbrahim Aleyhisselam'ın eliyle Müslüman din imanını izhar etmiştir. Ve da'a lehu ve evsahu bi vasiyetin. İbrahim Aleyhisselam ona dua etmiş ve ona birçok vasiyet ve nasihatler de yapmıştır. Sonra Hızır Aleyhisselam ki bahsi geçti. O zaman var idi, onun veziriydi. Onun veziriydi. Ve İbn-i Haletihi diyor, teyzesinin de oğluydu. Askeriyle beraber idi o vakit, o da onun askeri içindeydi. Şimdi tefsirata gelecek. Tefsirat zaten hulasa tefsir burada söylüyor. Bir de zaten ayette de geçiyor. Ayette söylesek daha iyi olur. Ve yes'elûneke an zilkarneyni. Ey Habibim Ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudilerin dalaveresidir ya, Zülkarneyn'den soracaklar. Zülkarneyn'in hakkında bu. Kul onların cevabında se'etlu aleykum minhu zikra. Se'etlu, se'ekussu. Ben beyan ederim. Minhu Zülkarneyn'in hali zikren tezekkür ederim size. Hali bu.
İnna mekkenna lehu fil ardı. İnna biz azimüşşan mekkenna lehu. Meknet sahibi yaptık onu. Kuvvet-i kudret sahibi yaptık yeryüzünde. Yani hüküm sahibi yaptık. Bi't-tasarrufi fiha haythu şâ. Kuvvet-i kudret verdik, istediği kadar tasarruf edebilir halde. Ve âteynâhu min kulli şeyin sebeba. Ve âteynâhu biz İskender'e verdik. Min kulli şeyin yahtacu ileyhi. Her neye muhtaç olursa sebeba esbabını verdik. Neye muhtaç olursa esbabını halk ettik. Şarka gider, garbe gider, denize gider, nereye giderse esbabını halk ettik ve böyle kuvvetli yaptık. فَأَتْبَعَ sebeba. O da sebeplere tabi oldu, hareketlere başladı emri ilahiyle. Halık-ı kainatı emretti, şarka git, garbe git, onları imana davet et. Hatta izâ belagha mağribe şemsi. Yürüdü. Yürüyünce mağribe şemsi, güneşin grubuna, grub mevkiine. Orada evet, Tacik namında bir şehir var diyor, tefsir diyor. Şemsin, güneşin münteha, nasik. Ve yukalu lehen nasik, müntehel imara. İmarenin, mamurunun nihayetinde ne kadar gitti. Ve cedeha gördü güneşi, tegrubu fi aynin hamiyetin. Bak boldu değil, görüş gibi. İnsan böyle güneşin battığı zaman denizde, battığı zaman böyle görürse, tahminen yani öyle görüş, denizde battı diyor güneş. Öyle görünüyor. Halbuki denizde batmıyor ki. Güneşin görünümü çok büyüktür. Denizden de dünyadan da büyüktür. Batmak değildir. Fakat orada eğer güneş bu tegrubu fi aynin hamiyetin çamurlu bir tarafta bir çeşmelerde gayb olur gibi görmüş. Eğer gayb olsaydı kânet tegrubu diyecekti. Halbuki kânet tegrubu demiyor. Öyle görünüyor diyor. Nasıl ki biz denizde batıyor güneşi görüyoruz. Böyle günler gördü İskender ki güneş orada batıyor gibi müntehadır. Ve vecede indeha buldu orada kavmen bir kavmi bir kabileyi buldu orada.